Hepinize merhaba arkadaşlar. Soccer Manager 2023'te İstanbulspor kariyerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bildiğiniz gibi grubumuzdan namağlup lider çıkmıştık ve Krasnodar'la eşleşmiştik. Biraz şanslı bir kura çektik. Ligde de 15'te 15'te çok sağlam dominasyonumuzu devam ettirerek ilerliyoruz. Şimdi bu bölümde devre arasına kadar olan önemli maçlarımızı yapacağız. Önceliğimiz dediğimiz gibi Avrupa Kupası olmuş olacak. Devre arası geldiğinde de takımımıza belki bir iki takviye yapabiliriz. Avrupa'daki maçlar ve ligdeki önemli maçları sizinle beraber oynayarak bu videoyu da bitirmiş olacağız ki umut ediyoruz, ümit ediyoruz ki sezon sonunda en azından bir Avrupa Kupası kazanmış olalım diyelim ve sizlere iyi seyirler dileyelim. Tabii ki de videoya geçmeden önce kanala abone olmayı ve video like atmayı unutmayalım. İyi seyirler.
Evet dostlar, kaldığımız yerden devam edeceğiz. Fenerbahçe maçını sizlerle beraber oynayacağız. Sonrasındaki Galatasaray maçı ziraat maçları olduğu için orayı geçmek istiyorum. Yani ziraat maçlarını çok detaya inerek oynamayacağız sizlerle beraber. John Jules'a bir teklif var. Cagliari 12 milyon teklif etmiş. Bir saniye, göremedim orayı. Evet. Yani hızı vesaire çok iyiydi John Jules. Bu sezon çok fazla forma alamıyor. Forma bulduğu maçlarda da çok golle buluşamadı. Aslında satmayı düşünebiliriz çünkü para olarak da biraz sıkıntıdayız. Bir arttırmayı isteyeyim. 16 milyona çıktılar. Acaba bir tane daha istersek 16 milyona satışını gerçekleştirmiş olduk John Jules'un. Kendisine teşekkür edelim ve kariyerinde başarılar dileyelim. John Jules yerine de hemen şöyle taktiklere bakalım. Ngankam biliyorsunuz yani nerede olursa olsun her zaman gol atar. Bu sezon forma şansı bulamamıştı. Ngankam'a forma vermeye başlayabiliriz diyelim ve Fenerbahçe maçına geçelim. Rakibimiz Fenerbahçe, maça hazırız. Şöyle CEO'ları almak istiyorum. Ngankam'ı bugün oynatmayı düşünmüyorum diyelim ve kendi evimizde Fenerbahçe maçına başlayalım. Tabii Avrupa Ligi'nde de vesaire bu sene çok fazla karşılaştık Fenerbahçe ile. Şimdi kanat oyuncularımız Traore gelsin. Diaz'ı da koyalım. Grealish'i tutmak istiyorum ama bek oyuncularımı değiştirebilirim. Hem onlar da biraz süre alsınlar. Ve Nakamba'yı da aldık diyelim ve Grealish'in golü 1-0, 2-0 Traore ve 2-0'lık skorla 3 puanı alan taraf biz oluyoruz. 16'da 16 ile devam ediyoruz.
Evet arkadaşlar, rakibimiz Trabzonspor. Tabii ki de kırmızı kartlı oyuncumuz yerine de bütün kadroyu hazırladık. Traore'yi ilk 11'de başlatmak istiyorum. Bir de Brenton Diaz'da. Brenton diyorum da Brereton Diaz. Her neyse Diaz diyelim biz kendisine ve maçımıza başlayalım. Kendi evimizdeyiz. Trabzon'a karşı oynayacağız. Hızlı başladık. 3-0, 4-0'da bulduk. Çok güzel oldu ilk yarıdan. İyi bir skor almış olduk. İkinci yarıda Deniz'i oyuna alalım. Sağ bekimiz yorulmuş. Dagba'yı değiştirelim. Sol bek de değişsin ve ikinci yarıya başlıyoruz. 5-0 geldi. 6. gol de geliyor ve Trabzon'u kendi evimizde 6-0 mağlup ediyoruz. Evet arkadaşlar, bu sefer rakibimiz Beşiktaş. Süper Lig'de Beşiktaş'a karşı deplasmanda oynayacağız. Trabzon karşısında kazanan ilk 11'i bozmak istemiyorum. Ve maçımıza geçiyoruz. Trabzon'da Cagney'i almış. Onun dışında tabii ki de kadrolarında değişiklikler var ama gözüme çarpan Cagney oldu. Maç hızlı başladı. 2-1'de öne geçtik. Ümit çok iyi oynamıyor. Hemen onu değiştirdik ve tekrardan Deniz'i de oyuna sürelim diyelim ve ikinci yarıya başlayalım. İki değişiklikle beraber 5-1'e kadar buluyoruz skoru ve 1-0 geriye düştüğümüz maçta Beşiktaş'ı 5-1 mağlup ediyoruz. Evet arkadaşlar, rakibimiz Krasnodar. Şampiyonlar Ligi'nde son 16 tur maçında Krasnodar'la eşleşmiştik bildiğiniz gibi. Kadromuzu tamamladık. Kazanan ilk 11'i uzun süredir bozmuyoruz ve İyi maça başladık. 1-0 bulduk. 2-0, 3-0'ı da bulduk. Çok güzel oldu. Şimdi bu maçta rotasyon yapmayı düşünmüyorum. Hatta değişiklik bile yapmadan devam edeceğim. Bir sonraki maçta rotasyon yapmayı düşünüyorum dedim ve maçı 4-1 kazandık. Avantajlı skorla İstanbul'a dönüyoruz. Liginde şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi Krasnodar'la ikinci maçtayız. Yani skor üstünlüğümüz var. Bu maçta biraz rotasyon yapmayı isteyeceğim. Deniz'i ve Williams'ı koyalım. Traore dursun. Kumic'le Tella'yı değiştirelim. Bek oyuncularımızı değiştirelim. Pavlovic'i değiştirelim ve maça başla diyelim. İlk maçı zaten 4-1 kazanmıştık. Burada da kaybedeceğimizi düşünmüyorum. Ama sakatlık vesaire durumlar var şimdi. Bu durumda tabii ki de El Nesri'yi alalım. 20. dakikada 2-0 oldu. 2-0 oldu. Yani avantajımız var dedik ama savunma zafiyetlerimiz mi ortaya çıkıyor? Yorgunluk mu? Bunu çözemedim. Şimdi şöyle yapalım. Sarılar'ın gol atması lazım. Burada bildiğimiz gibi devam edelim. Çok güzel 2 gol ve 5-2. İnanılmaz. Son anlarda gaza bastı takım. Gördüğünüz gibi 91. dakikada tam 3 gol. 91. dakikada 60 saniyede tam 3 gol atan bir takımımız var artık. Siz düşünün arkadaşlar. Şampiyonlar Ligi'nde çeyrek finaldeyiz. Şimdi rakibimizi öğreneceğiz. Rakibimizi öğrenmek istiyoruz. Şampiyonlar Ligi grup çekilişi Inter geliyor. Internasyonel Bellingham var. Bellingham'ı almışlar. Acaba ne kadar aldılar? Bellingham. Uf, istatistik kasıyor da kendisi. Bakalım Bellingham, Barella, Pellegrini takviminde de Atletico Madrid'i eleyerek gelmişler. Bizden önce Bologna, Sampdoria, Sassuolo ve Cremonese maçları var. Hemen Inter maçımıza geçiyoruz. Şampiyonlar Ligi'nde arkadaşlar Inter deplasmanındayız. Onların da tahmini kadrosunu görüyoruz. 3-5-2 oynuyorlar. Bakalım Bellingham'a karşı nasıl bir oyun ortaya koyacağız. Bizim de ilk 11'imiz gördüğünüz gibi. Yedek oyuncularımız yorgun. 2 maçtır onlarla rotasyon yapıyorduk. İlk 11'imizi dinlendirdik. Bakalım deplasmanda İstanbulspor Inter'e karşı neler yapacak? Maç başladı. Inter hızlı başladı. Kulusevski'den bir gol yedik. Maalesef. Şimdi buradan geri dönmeye çalışacağız. Williams gelsin. Diaz gelsin.
Onun dışında hamle olarak bir hamle görmüyorum ve ikinci yarıya başlıyoruz. Bir gol bulabilirsek çok iyi derken Şampiyonlar Ligi'nde ilk yenilgimizi Inter'in evinde almış oluyoruz.
Galatasaray karşısındayız. Ligde bakalım nasıl bir skor alacağız. Inter mağlubiyetinin ardından ligde biraz işleri yerine koyuyoruz ama tabii ki de takımımızın performansı çok önemli. Grealish'in golü, ikinci golü de bulduk. Çok güzel. Grealish'i dinlendirmek istiyorum. Hemen buraya sağ bek Sasha gelsin. Sola da Nunez'i, Suarez'i aldık. Düzeltiyorum. İkinci yarı 5-0'ı buluyoruz ve maçı 5-0 galip gelerek kazanıyoruz. Çok iyi oldu bu. Şimdi bu maçtan sonra yanlış hatırlamıyorsam bir Inter ya da Fener maçı var. Hemen ona bakmak istiyorum. Hemen takvimimizden bakalım. Evet, şimdi Inter maçına geçiyoruz beraber. Sizlerle beraber arkadaşlar, Inter maçı önemli. Buradan galibiyet çıkartmak istiyoruz. Salı günü geldi. Şimdi takımımıza antrenmanımızı yaptıralım. Biraz kondisyon olarak artısını görmüş olalım. Yani Şampiyonlar Ligi'ne de buraya kadar getirip, bu kadar iyi getirip burada veda etmek istemem açıkçası. Kendi evimizdeyiz. Kazanmamız da gerekiyor. Şimdi tamam diyelim, şöyle diyelim, böyle diyelim. Alttan girelim, üstten çıkalım, bu maçı alalım. Şimdi takımımızda Garnier de gelsin şuraya. Seular yerine. Hiçbir eksiğimiz yok. Eksiğimiz, gediğimiz yok. Devam et diyoruz. Inter'de aynı kadrosuyla beraber ikinci maça başlıyoruz. Yine Inter biraz bastırdı. Bir gol ya da goller bulabilir miyiz? Zorluyoruz ama maalesef golleri göremiyoruz. Williams'ı oyun alalım. Tella'yı alalım. Sağ tarafa Sasha Boy gelsin. Ve bir Brenton Diaz Traore değişikliği yapalım. Neredeyse 3 forvet oynuyoruz. 4-3-3'e dönmüş gibiyiz. 4 değişiklik. İkinci yarı bize bir fark getirir mi? Gol yedik. 2-2, 3-2'yi bulduk. Uzatmalara götürdük maçı. Evet, uzatmalara götürdük maçı. Williams'la Brenton Diaz'ın yerinde 3-3 oldu. 4-3'ü de buluyoruz. Artık son anlar, penaltılara gitmesin bu maç. Bu maç penaltılara gitmesin. Brenton Diaz beklentimin çok altında. Williams'la Tella'yı değiştirelim. Gol. Aa! Çok kötü yerde eleniyoruz yine Inter'e. Şampiyonlar Ligi'ne yine çeyrek finalde veda diyoruz. Çok kötü oldu. Nunez ve Kulusevski'nin golleri. Kulusevski ne yaptın öyle ya?
7 tane Şampiyonlar Ligi'nde 7 golü var. 4'ü bu maçta. Böyle bir şey olamaz ya. Oyun benim ilerlememi istemiyor. Yani Inter'in 7 isabetli şutu var. 5 gol çıkartmış. 12 isabetli şutta ben 4 tane çıkartmışım. Ve Onana'nın <laughs> puanı 4. Çok kötü. Maalesef ki maalesef Şampiyonlar Ligi'ne veda ediyoruz arkadaşlar. Çok üzülerek söylüyorum ki veda ediyoruz. Evet arkadaşlar, maalesef bu sezonun son kupa maçı Ziraat Türkiye Kupası oluyor. Tabii ki çok isterdik Şampiyonlar Ligi finali olsun ama maalesef bu sezon buraya kadar gidebildik en fazla. Çeyrek finale kadar yükselebildik. Inter'e elenmiş olduk diyelim. Ve maça başlayalım. Atatürk Olimpiyat Stadı'ndaymış maç Fenerbahçe'ye karşı. Bu sezon en çok maç yaptığımız takım Fenerbahçe oldu. Ake'nin kırmızı kart. Oo, iki tane kırmızı kart. Hem Ake hem Tella. Oo. Yani <laughs> neden? Vay yani. Grealish'i şöyle kullanacağız. Stoperi de şöyle şimdilik çekelim bakalım. Orta sahasız bir oyun. Nasıl olur? Denemeden görülmez. Böyle oynayalım. Bakalım. Şimdi şöyle yapalım. Grealish oynuyorsun. Williams yerine Deniz'i alalım. Ve bek oyuncumuzu değiştirip Pavlovic'i de stopere çekelim bakalım. 2-0'ı da bulduk ve Ziraat Türkiye Kupası'nı 2-0'lık skorla tekrardan müzemize götürüyoruz. Şimdi tabii lig durumuna bakacağız. Şampiyonlar Ligi'ne bakacağız. Kim nereye kadar gelebildi, neler kazanabildi. Biraz üzüldüğümüz şeyler de var açıkçası. Biz orada olabilirdik. Daha iyi şeyler yapabilirdik. Yani bu sene gerçekten Şampiyonlar Ligi'ni alabileceğimizi düşünüyordum aslında. Hemen şöyle arkadaşlar, yerel kupalarda zaten biz kazanmış olduk. Final turuna kadar geldik. Ve Deniz 11 gol, Grealish 9 gol, Traore 6 asistle buranın en iyi şeyini yapmış olduk, verimini. Şimdi kıta kupaları dediğimizde yarı finaldeler. Şöyle gol kralına baktığım zaman gördüğünüz gibi yes, yani Nesri 18 gol, yani çok büyük bir gol sayısı. Brenton Diaz'ın 6 asisti var.
Onun dışında Grealish'in 6 golü var. Yani gerçekten Şampiyonlar Ligi'nde de bu sene damga vurduğumuzu düşünüyorum. Lige geldiğimiz zaman arkadaşlar gördüğünüz gibi namağlup şekilde 36'da 36 tam 164 gol atıp 22 gol yemişiz. Tabii ki de en çok gol atan takımız, en az gol yiyen takımız bizden sonra yine Fener gelmiş. 142 averaja tam 108 puan sığdırmışız ve gol krallığında Nesri 52 gol, 18 asist. Asiste de yani Tella, Grealish, <laughs> Deniz ve Traore sadece bizim oyuncularımız var. <laughs> Yani burada da Enis Destan bu arada çok iyi gelişmiş ve yani Beşiktaş'ta da tam 27 gole katkı, yani 27 gol atmış, gayet iyi. En iyi oyuncular gördüğünüz gibi bizde maçın adamları Enis Destan 11 kez maçın adamı olmuş. Şimdi burada takımımızın kadrosuna bir gelelim arkadaşlar. Şöyle bir durum var. Ben bu sene yani aldığım çoğu oyuncu gördüğünüz gibi 14 ay kalmış. Sözleşme yenilemem gerekiyor ve paramız yok. Yani bu oyuncuların büyük ihtimal çoğuyla ayrılmak durumunda kalacağız. Yani bu bölüm belki gerçekten İstanbulspor kariyerinin bir finali olmuş olabilir. Çünkü hani oyuncu satamazsak eğer bir para girdimiz olmayacak ve hani hangi oyuncuyu hangi parayla transfer edeceğiz ve bu oyuncuların da son senesi olmuş olacak. Hani ekstradan da transfer yapmış olamayacağız. Bu yönden de biraz sıkıntılı bir durumumuz var diyelim ve şöyle dünyanın istatistiklerine bakalım. Tabii ki de hala maçlar oynanıyor ama yani Şampiyonlar Ligi'nde olsun, ligde olsun attığı gollerle Nesri tam bu sezon 49 maçta, evet 49 maçta tam 76 gol attı. 50 dakikaya bir gol sığdırdı. Yani muazzam. Gerçekten çok üst düzey bir istatistik. Yani Barcelona'dan düştü. 2 gün sonra biz aldık ve 76 gol. Ardından Jack Grealish geldi 44 gol. Deniz geldi 42 gol. Sonra bizim oyuncularımıza bakıyorum. Göremiyorum. Gol krallığında burada Jack Grealish'i gördüm. Adama Traore'yi gördüm. Nesri'yi gördüm ve Tella tam 27 asist yapmış. Ve bize bu şampiyonlukta ve Şampiyonlar Ligi'ndeki güzel serüvende eşlik etmiş oldu. Arkadaşlar şimdi dediğim gibi bu sezon bir şey olmuş olabilir. Final olmuş olabilir. Bunu tabii ki de 1 Temmuz'a geçtiğimde görmüş olacağım. Ama yani en fazla bir sezon daha ilerleyebileceğimizi düşünüyorum şu anki durumda. Yine de hiçbir şey belli olmaz diyelim. Videoyu izlediyseniz hepinize çok teşekkür ediyorum. Videoya like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.